Tuvaletlerdeki küçük hayalet kızlara asla güvenmeyin. Hanako-san, İkinci Dünya Savaşı'nda ölen küçük bir Japon kızıdır ve öldükten sonra ruhu okulların tuvaletlerinde gezmektedir. Okul binalarının üçüncü katındaki üçüncü tuvaletlerinde görülür. Kendisi bir kız çocuğu olduğu için kızlar tuvaletinde daha çok gezer. Efsaneye göre binanın üçüncü katındaki tuvalet kapıları kapalıysa kapı üç kere çalınıp orada mısın Hanako-san diye sorulur. İçeriden buradayım sesi gelir. Eğer cesaret edip de tuvalet kapısını açıp içeriye girerseniz kısa siyah saçlı kırmızı elbiseli küçük bir kız çocuğu görürsünüz. Bu durumda ya Hanako-san birden gözden kaybolur ve gider ya da bir anda sizi tuvaletin içine çekerek öldürür. Bazı söylentilere göre ise içeriden buradayım sesi geldikten sonra içeri girerseniz yüzü, sesi, mimikleri aynı küçük bir kız çocuğuna benzeyen büyük bir kertenkele görürsünüz ve maalesef bu kertenkele sizi öldürür. Eğer hikayeyi sevdiyseniz ve bu tip hikayelerin devamı gelsin isterseniz beni takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.